Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Amını siktim motoru niye burada?
Kardeşim. Kardeşim.
Kapışıyor muyuz?
Birazcık ileri alır mısın motoru? Biraz motoru ileri al. Tamam. Tamam. Şimdi bize bu motoru tanıtır mısın kardeşim?
Motorun iki tane tekeri var.
Çılgın Mamoş'un maceralarına <laughs> devam.
<laughs> Motoru anlat adam gibi.
Tamam anlatıyorum.
<clears throat>
iki yüz elli C C'lik bir canavar.
Evet. Evet.
Çift silindir. Arka ön A B S yok. Direkt Cenab-ı Rabbil Alemine kavuşuyorsun yüz seksenden sonra. Yani yapan mühendisin yani böyle bir makineye nasıl A B S koymazsın? <laughs> Onu da bilmiyorum.
Çılgın Mamoş'un maceralarına bir kahve molası.
Kapat şunu, manyak mısın oğlum ya? Allah Allah.
Hadi gel motoru tanıtacağız.
Açık mı şu an kamera?
Evet.
Ne motor oğlum ya?
Oğlum R yirmi beşi tanıtıyoruz, gelsene.
Senin motorun?
Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Sesim geliyor mu? Böyle geliyor mu?
Birazcık uzaktan tut canım. Birazcık uzaktan tut.
Şöyle tutuyorum.
Birazcık daha uzaktan. Tamam, böyle güzel, evet.
Şöyle. İyi mi böyle?
Evet, böyle güzel.
Sigara içiyoruz ama kusura bakmasın izleyenler.
Tamam.
Şimdi ee, beyler, arkadaşlar, kardeşler. Motor R yirmi beş modeli, bilen bilir, on yedi model. on yedinin sonlarında A B S var bunlarda. Bunda yok maalesef. Alacak olan arkadaşlar, almaya niyetli olan arkadaşlar olursa A B S almasını tercih ederim. A B S almasa bile fren balataları mutlaka E B C marka olsun. Yan sanayi olmadığı için E B C orijinal çok güzel fren balataları, çok da iyi tutuyor. Limon sıkar gibi tam denginde de freni de sıktım mı A B S'den hemen hemen daha iyi. Ama A B S'den hiçbir zaman iyi olamaz. Hani onu da belirteyim. Sonradan tepki gelmesin bize. <laughs> Motor bu. Kardeşim çek motosikleti.
Zoomlayayım mı şöyle?
Elimizden geldiğince bakmaya çalışıyoruz motora. Motor çift silindir. Bununla pek top speed yapamadım. Ya yol yoktu işin açığı. Vakit yoktu. Yol var da vakit yok. Şimdi bununla <clears throat> bununla sağlam güzel bir top speed yapmak için hani buna bildiğim kadarıyla spor hava filtresi, bir de e, performans egzozu takmak lazım. Birkaç şeyle oynamak lazım. Yeni yazılımda atmak lazım ki bir dokuz dokuzu çabuk rahat görebilesin. Ya onun dışında bu haliyle ee, motor bu arada yirmi bir bin beş yüzde, e, kilometresi de düşük. Bu haliyle gene düz yolda yüz seksenin üstüne çıkmaya yakın yol bitti. Yol yoktu. E, çıkamadık ama tahminimce yüz doksan yüz doksan dörde kadar çıkar diye düşünüyorum. Çünkü e, şöyle bir durum var. E, diğer arkadaşların vites aralıklarına, yani redline kesiciye girme olayında e, dördüncü viteste mesela internetteki videolardan da bilirsiniz. Dördüncü viteste yüz kırk sekiz yapıyor direkt. Bu da aynı şekilde. Yani yüz doksan dokuz yapan E, motorlarda dördüncü viteste redline'ı kesiciye girdiği zaman yüz kırk sekiz yapıyor. Bu da aynı şekil. Ha, böyle de o civarlara ulaşır diye düşünüyorum ama en temizi öyle yapmak. Ya onu
Peki kardeşim, bu makine ne kadar yakıyor?
kardeşim şimdi bu makine yenilere göre fazla yakıyor. Şimdi Akrapovic egzoz da var bunda. Sanayiden boru da kaynattık. Headers yoktu. Sesi de çok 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 güzel çıkıyor zaten.
Hedef yok.
Yani yakıtı fazla. Şöyle fazla. Gaza asılırsan artı Akrapovic veya S C diğer egzozlardan takarsan sesi doğal olarak güzel çıkıyor ama onun da bir karşılığı var, yakıt.
Yakıt. Peki sen bu genç kardeşlerimize bu makineyi öneriyor musun?
Vallahi kar- ben kardeşlerime bu makineyi öneriyorum ama yeni başlayanlar için özellikle ha, mutlaka A B S modeli daha iyi alınır ama şu an fiyatlar uçuk olduğundan dolayı A B S al, yani A B S almaz ama e, alamaz diyelim ama yani kullanırken dikkatli kullanır.
Evet.
E, frenleme olayını da çözdükten sonra, motoru çözdükten sonra altında rahatça kullanır. Ben tavsiye ediyorum ama hani bir laf var ya, aslan besliyorsan ne yediğine bakmayacaksın diye.
Evet.
Ha, bu da o model. Zaten iki yüz elli sınıfında iki yüz ellinin babası. Yani ne C B R iki yüz elli ne de Hyosung G T R falan, ya Benelli'ler falan hiçbiri buna yaklaşamıyor.
Peki bu makine seni daha önce hiç üzdü mü? Herhangi bir sıkıntı çıkardı mı sana?
Ya çok şükür üzmedi. Sadece <laughs> benzinlikten benzinliğe gidiyoruz kardeşim. Onun dışında makine beni üzmedi. Ya kolay kolay da üzmez çünkü Yamaha'nın makinesi. Ya belli başlı mesela bunlarda şey var. Ee, radyatör hortumu patlatma kroniği var diye duydum on yedilerde. Radyatör hortumu da değişti bunun. Ya her motorun bir kroniği var. Ya en sağlıklı, en sağlam motor Kawasaki ama onun da parçaları yok. Fiyatı çok çok pahalı. Ya ama bu modelle bu fiyatta Yamaha R yirmi beş şehir içi bir de, e, geçişlerde, aralardan geçişlerde, köşelerden kaçmada torklu güçlü motor olduğundan dolayı güzelle giriliyor yani naked motorlara göre. Yani mesela naked motorda, e, benim bir önceki motosikletim N S iki yüzdü. Ya onunla mesela yüz otuzdan sonra hem gücü gidiyordu motorun hem de aşırı rüzgardan sağa sola atıyordu motor. Aralara girme sıkıntısı falan yaşıyordum. Ya bunda yüz yetmiş yüz yetmiş beşten sonra bir, e, bu rüzgar olayı çok çok az bir savurma olayı oluyor. Yani iki yüz ellilikte R yirmi beş alacaklara tavsiyem gözü kapalı bloğu, şasisi temizse, yürürü temizse almalarıdır yani, üzmez. Hiçbir şekilde üzeceğini düşünmüyorum.
Kardeşim, eee, bizimle ilgilendiğin için çok teşekkür ederiz. Bir de bize bu canavarın sesini dinletir misin?
Tabii kardeşim.
Çıtırdan. Arkadaşlar şu anda blok soğuk olduğu için eee, direkt gaz veremeyeceğiz. Motor bir ısınsın.
Sesini dinleteceğiz size.
Çünkü soğuk motoru bir, bir anda çalıştırıp gazı verdiğin zaman motor bloğunu çatlatırsın. Ha, bu çok ciddi sıkıntılara yol açar. Ya her zaman bu motor en aşağı alttaki e, ısı sıcaklığı iki diş olması lazım. Yani en aşağı iki diş olması lazım. Ya üç diş ideal. Ya normalde bir, bir buçuk dakikada yağ silindirleri motora ulaşır. Ama göstergeye göre gene biraz bir tık büyük makine. Biraz ısıtıp da yani o şekilde binmek en mantıklısı. Yani genel olarak. Gibi bütün motorlarda geçerli bu tabii. Sadece bunda değil. Yani bir beş dakika ısıtmak lazım. Ya şöyle bir luayin istiyorsan egzozu kapatayım bak. Motosikletin sesi ya genelde bu da tavsiye edilmez ama ya bu şekilde dinlenilir çok fazla boğmadan. Egzozun ağzını kapatırsın, susturucunun olduğu yeri. Buradaki sesi dinlersin. Ya saat gibi tıkır tıkır gidiyor. Egzoz olayına gelirsek, egzoz zaten R yirmi beş kullanıcıları bilir. yedi bin devirden sonra makine deliriyor. Makine delirdiği için yedi binden sonra şu gaz boşluğunu aldın mı? Gaz boşluğunu aldığın zaman çatır çatır çatlatıp patlatmaya başlıyor. Yani Akrapovic ve abartı sevenler için ilaç gibi geliyor. Şahsen bana ilaç gibi geliyor. Yani bildiğin şey gibi. E, terapi gibi. Ya biniyorsun üstüne. Bütün, aynen öyle.
Tedavi.
Biniyorsun üstüne kardeşim. Bildiğin tedavi ediyor seni. Gazlıyorsun. Ya aynı zamanda böyle bağırttı mı milletin de ilgisini çekiyor. Ya ben pek onun peşinde değilim ama motorcuyum yani. Ben hoşuma gidiyor, yapıyorum. Millet umurumda değil, öyle söyleyeyim. Sadece polislerden biraz, <laughs> polis amcalardan dolayı biraz sıkıntı.
Amcalar biraz sıkıntı yapıyor.
Aynen, biraz sıkıntı yapıyor. İki diş oldu. Şöyle geliyor.
Sesi dinletiyor muyuz şu anda?
Buradan mı geliyor ses?
Ses de benim ses değil mi kardeşim? İstop edelim.
Aynen öyle.
Sese bakar mısın?
Buradakileri de rahatsız etmeyelim daha fazla. Ee, o, olay bu, unuttuğum bir şey varsa kusuruma da bakmayın. Ya benim e, gönlümde dört silindir almak vardı ama yani dört silindirden ziyade şehir içi de R yirmi beş almak e, üzmez. Kolay kolay üzmez. Ya yakıt olarak bir tık fazla yakıyor olabilir ama onun da hakkını her türlü her halükarda veriyor. Yani diğer motosikletler gibi değil. Mesela arabaları sollama konusunda olsa her türlü şehir içi, yani bir e, cadde üzerinde bir B M W ve diğer araçlar uzun yolda her türlü geçer ama belli bir uzun yolda. Onun dışında kısa mesafelerde her türlü geçebiliyorsun yani, ağlatıyorsun. Yani bunun bir tık üstü caddede, E üçte, otobanda R altıdır.
iki yüz elliden geçme bir tık üstte. Ya C-, ya C B R, ya C B R beş yüz R'dır ya da R altıdır. Gerçi C B R beş yüz R da iki yüzü rahat bir şekilde görüyor ama iki yüzün üstüne çıkmıyor. Redline'da takılıyor. Yani bunun bir tık üstüne çıkmak demek R altı almak demek. Ha, orada onlar da tartışılır tabii. Biraz tehlikeli.
Peki sen izleyicilerimize en son ne söylemek istiyorsun kardeşim?
Ya şimdi izleyicilerimize en son ne söylemek isterim kardeşim? Şimdi benim hatunum pek <laughs> eee, kameralara çıkmamı <laughs> istemiyor. Beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Her şeyim o benim. Eee, Volkan kardeşim de benim için çok değerli. Çok ısrar etti çık diye. Şimdi bu videoyu gördüğü zaman kızacak biliyorum. Sinirlenecek. Ama ona şu notum olacak. Seni çok çok seviyorum. Sen benim her şeyimsin. Kızma bana. Ee, sen benim kalbimsin. Seni çok çok seviyorum. Ee, bu kadar kardeşim.
Çılgın Mamoş'un maceralarına devam.